Arkadaşlar ayak şovu alın ayak şovu. Şöyle yapalım Defne. Arkadaşlar ben video dışıyım, o yüzden ben arkadaşlar.
Defne arkadaşlar gitti.
Evet arkadaşlar ben dev, devre dışıyım, ben o yüzden o yüzden. Ya. <laughs> Ya. Arkadaşlar süslü Defne gelecek. Yani göstermesin, çok güzel bir şey yapıyorum.
Evet arkadaşlar şimdi başka yanına yanına açsak, evet. Arkadaşlar bu şarkı hiç güzel değil. Ben bunu sevmemeye başladım artık. Cennetten çiçek mi topluyorum? Arkadaşlar umarım sesi geliyordur.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim vardı, alacaklıyım yollarda. Bir başıma koyup gitme yar, önümüzde baharlar var. Aldanma geçer ayazlar. Sensiz bana dünya, kapanmıyor açtığın yaralar. Hesabını sorar yaralar. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum
yollarda. Kaybolmuş bir çeşmi yollarda. Alacak
yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim vardı, alacaklıyım yollarda. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim vardı, alacaklıyım yollarda.
Ya Defne.
Evet arkadaşlar.
Ya Defne yapma.
Siliniyorlar arkadaşlar.
Çok güzeldi.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Yürüyor korkmuyorum.
Arada bir kalbini yokluyorum.
Arada bir kalbimi yokluyorum.
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Ben çiçek mi topluyorum? Herkesi sen kokluyorum.
Herkesi sen gibi kokluyorum.
Evet, çok yapma.
Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda.
Sarhoşum yollarda.
Kaybolmuş bir gençliğim var da.
Nasıl
Alacaklıyım yollardan. Acılara yürüyor korkmuyorum.
Arkadaşlar tamam seçtim. Tamam tamam.
Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda.
Ama sen başka bir yollarda.
Sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim var da.
Arkadaşlar bir saniye videoyu durakladım.
Alacaklarım Oh, bir başıma koyup gitme ya.
Arkadaşlar yeni adımla yeni Brawl Stars'ımla sizlerle olacağız.
Önümüzde baharlarda sarı bir gençliğim var.
Bugün e, bu videodan sonra çekeceğiz.
Alacak koyum Evet, parti var arkadaşlar.
Söz veriyoruz.
Kulübüme girin. Kozmik yazan kul arkadaşlar Kozmik yazan kulübe girin.
Like atın bu videoya. Bu videoya like gelecek. elli bin like.
Tamam yani e, Defne Pro diye birisi varsa o kulüpte, o bizim kulübümüzdür.
Defne Pro yazın.
Sonra beni davet edin, dostluk maçında parti yapacağız. E, bu video bittikten sonra, bunu yayınladıktan sonra şey yapacağız arkadaşlar.
Ama arkadaşlar yapacağınız şey şuradan like atmayı ve şuradan da abone olmayı unutmayın.
Yani bunu da izleyin. Evet arkadaşlar.
Zil tuşuna da basıp biz sizin de oradan haberdarlığınız olacak.
Alacaklıyım yollardan.
Bu şarkıyı sizlere yayınlıyorum.
Yolum hem yokuş hem karanlık. Derdime dert eklemeden artık. Gittiğinden beri peşimde yalnızlık. Kim dost kim düşman tanıdık.
Like atın arkadaşlar.
Hep yalancı
Arkadaşlar like
Like atın.
sözlere inandık.
Ama siz de like
Güvendik olur
like
atın.
olmadı.
atın.
Yoksa like arkadaşlar like bekliyorum.
Yeni
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Like atın da abone olun.
Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Tamam.
Tamam yap hadi sesini ya.
Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda.
Nerede?
Sana sarhoşum yollarda.
Sen çiçek yollarda.
Kaybolmuş bir gençliğim var da.
Çiçek yollarda.
Yollarda.
Ben şunları bir
Alacaklıyım
Arkadaşlar
görendim.
yollardan.
Defne'nin makyaj malzemeleri.
Yollarda.
Bir tane böyle çilekli lip balm var. El salamları. Böyle kuru kafalı bir tane de şey var.
Evet, tarak.
Defne bak lol bebeklerim aşağı inmiş ya.
Arkadaşlar bunlar lol bebekleri de değil, skaterlar.
Skitter.
Bakın.
Ben çok seviyorum. Arkadaşlar like şarkımızı umarım beğenmişsinizdir.
Bakın. Çok güzel.
Kanalımıza abone olmayı ve like.
Arkadaşlar şimdi son yapıyorum. Bir dakika.
Arkadaşlar bu kadar yeterli galiba. En sonunda atacak.
Bir dakika.